Evet, benim de oğlum beş yıldır Avustralya'da yaşıyor. Maalesef İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği İngilizce bölümünden mezun. Ama bu ülkede ne yazık ki hak ettikleri yerde olmadıkları için bu gençler yeteri kadar aldıkları eğitimin karşılığını bulamadıkları için geleceklerini yurt dışında arıyorlar. Pek çok gencimizin olduğu gibi sekiz bine yakın doktorun ülkeyi terk ettiği bir süreçte sanki bir şey olmamış gibi davranamayız. Özellikle seçim sonrası yaşanan umutsuz ortam gençlerin daha fazla yurt dışına gidişinin önünü açtı ne yazık ki. Birçok kardeşimiz, çevremizde pek çok kardeşimizin seçim sonrası farklı ülkelere gitmek üzere. Bu sadece ekonomik değil, tabii ki demokratik olarak da bu ülkede nefes alabilmek, demokratik olarak kendilerini ifade edebilmek, istedikleri kitabı alıp istedikleri filmi izleyebilmek, istedikleri konsere gidebilmek özgürlüğünün yavaş yavaş yok olduğu bu ülkede, özellikle kadın genç kardeşlerimizin bu ülkede geleceklerinin ve yaşamlarının garantide olmadığı bir ülkede Avrupa ülkelerinde ya da başka ülkelerde geleceklerini aramak gibi eğilimleri olduğunu görüyoruz ne yazık ki. Benim oğlum da bunlardan biri. Tabii ki burnumuzun direği sızlıyor bayramlarda beraber olmamak. Bu ülkede bayram ne yazık ki kağıt üzerinde sözcük olarak kalan bir unsur. Hele hele dört buçuk ay önce yaşadığımız on bir ilimizi yıkan depremler sonrası buradaki vatandaşlarımızın yaşamını yitirmesi, hayatların sönmesi, ocakların sönmesi, iş alanlarının kapanması, çocukların o güzel mutlu çığlıklarının orada duyulmaması gibi enkaz halindeki bu kentlerde uzun bir müddet bayramdan bahsetmek olası değil. Ben de bu deprem bölgelerinden, kentlerinden birindeyim. Adana milletvekili olarak bu yoğun bir şekilde hisseden bir insan olarak bayramın sadece uzun bir süre orada bir gökkuşağı oluşmadıkça, orada yeniden yaşamlar e, kurgulanmadıkça, o, o insanların yaşamlarına dair iyileştirmeler yapılmadığı müddetçe e, bayram bir sözcük olarak kalacak ne yazık ki ülkemizde. E, WhatsApp üzerinden görüşüyoruz, görüntülü olarak WhatsApp üzerinden görüşüyoruz. Çok uzak, uçakla bile yirmi dört saat mesafede e, Avustralya kıtasında yaşıyor oğlum. Dolayısıyla ben de isterdim ki bayramlarda evlatlarımızın gelip bizi ziyaret ettiği, bir arada aile olarak bunu en büyük bayram insanın ailesiyle bir arada olmasıdır elbette. Ama ne yazık ki ülkenin geldiği koşullar çocukların ailelerinden, kültürlerinden, sosyal ortamlarından koparak başka ülkelerde gelecek arayışına girmeleri Hem anne babaları hem de çocukların geleceğini maalesef çok olumsuz olarak etkiliyor. Bu ülkenin değerleri, bu ülkenin yetiştirdiği bu güzel beyinler maalesef başka başka ülkelere yararlı olmak adına gidiyorlar. Bu ülke bunu hak etmiyor. Böyle bir yönetimi hak etmiyor. Son üç yılda bir milyona yakın genç geleceğini tamamen yurt dışında arar konumda. Ülkemizin daha iyi yönetilmesiyle bu çocukların buraya dönmesi mümkündü. Dediğim gibi hem demokratik hem sosyal hem iş alanlarının bunlara sağlanması, üretim alanlarının açılması ve hak ettikleri liyakatlı atamaların yapılması ya da hak ettikleri iş alanlarında eğitim aldıkları konularda uzmanlıkları doğrultusunda iş alanlarında üretimde yer almaları durumunda elbette ki bu çocuklarımız bu ülkeye faydalı olmalı idiler. Ama ne yazık ki tekraren söylüyorum, seçim sonrası bu umut, umutsuzluk gençler arasında yoğun bir şekilde yayılmış. Ama ben gençlerimize çağrı yapmak istiyorum buradan. Bu ülke hepimizin, Atatürk'ün bize emanet ettiği, özellikle gençlere emanet ettiği bu ülkeye hepimizin sahip çıkması gerekiyor. Umudu yeniden yeşertmek durumundayız. Bir araya gelerek, büyüyerek, güçlenerek, mücadeleyi büyüterek ülkemizde yeniden güzel günleri kurgulamamız mümkün. Ortak mücadele vermemiz gerekir diye düşünüyorum. İşte o zaman bayram olur ülkemiz için. Tabii duygulanıyorum. Yani fiziki olarak onu sarılıp koklamadıktan sonra evladınız, yani emek emek büyüttüğünüz, yetiştirdiğiniz evladınızı bir sanal ortamdan görerek sadece merhabalaşmak elbette ki her zaman burnumuzun direğini sızlatıyor. İsterdik ki bayramda koklaşalım, ona sarılalım, onunla bu güzel duygulu anları paylaşalım isterdik ama maalesef beş yıldır çok bu olası hale gelmedi ne yazık ki. Çok uzak çünkü. Çok üzüldüm. Yani ben hakikaten bu ülkenin gençleri kadar kendi oğlumun da böyle bir tercih yapmış olması beni çok çok üzdü. Konuştum, çok uzun konuştum. Gitmemeleri için, ikna etmek için de uğraşı verdim ama e, ne yazık ki e, yaşanabilir on ülkeyi araştırmışlar ve e, hani bizim bu güzel ülkemizden bu yaşanılası e, eğer iyi yönetilse üç tarafı denizlerle kaplı, dünya cenneti olan bu ülkemizde e, iyi yönetim olmadığı için, kendilerini rahat hissetmedikleri için, demokratik bir ortamda hissetmedikleri için Daha iyi yaşam koşullarının olduğu ülkelere gitmek istediklerini ifade ettiler. Tabii çok üzüldüm. Çünkü elbette ki hafta sonları bir araya gelebildiğimiz, bayramlarda bir araya gelebildiğimiz büyük aile olmanın hazzını ben de yaşamak isterdim ama maalesef çocuklarımız yanımızda değil. Türkiye'deki pek çok anne gibi bu acıyı ben de yaşıyorum ne yazık ki.